Herkese günaydın dostlar. Bugün günlerden pazartesi ve biz şimdi çıktık, işe gidiyoruz. Havalar artık çok soğudu. Şu an altı derece ve bugün sabaha kadar yağmur yağdı zaten. Bayağı bir soğudu artık havalar. Herkese selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi biz eve geldik az önce. Bugün hiçbir çekim yapamadım. İşteydik, çalıştık vesaire derken çok fazla bir çekim yapamadım gün içerisinde. Şimdi az önce eve geldik biz. Bir Türk marketine uğradık ama gelmeden önce. Aldıklarımı göstereyim. Hemen yemeğe girişeceğiz. Yemekte de e, hazır lahmacun aldık. Döner aldık. Lahmacun arası döner dürüm yapacağız bugün yemekte. Işığını açmadan hiçbir iş yapamıyorum dostlar. Dünkü poğaçadan bir adet kalmıştı. Burada duruyor. Şimdi aldıklarımızı hemen kısaca göstereyim çünkü hemen yemeğe geçeceğiz. Slipi aldım. Slipimiz bitmek üzereydi. Şöyle şurada. Şuraya koyalım. Maydanoz, yeşil soğan aldım. Lahmacunumuz. Cips aldı. Birkaç tane eşim. Şunları aldı. Ben de şunları denemeli kaldım arkadaşlar. Bu yeni çıkmış galiba. Bir şöyle, bir de şöyle. Ee, şu dönerimiz. Canımız mantı çekiyor bu ara arkadaşlar. Hafta içi pişiririm diye şöyle bir hazır mantı aldım. Çünkü benim buzluktaki stoklar bitti tamamen. Bir yapmaya da gidemedik. Toplanıp yapamadık da bir mantı. O yüzden şöyle hazır bir mantı aldım. Ve şöyle kırklı bir frikandel kutusu. Ve biraz da tavuk but vesaire buzluğa atmalık aldık ikişer kilodan. Evet arkadaşlar, bugünün akşam yemeği tam olarak bu şekilde. Şimdi lahmacun arası döner yapacağız. Biraz soğan doğradım. Ee, kırmızı lahana ve marul koyacağız. Ve tabii ki eşimin özel sosuyla beraber. Şu anda saat dokuz buçuk falan olması lazım. Ben bugünden yarının yemeğini de hazır ettim. Az önce kapattım. Güveç gibi bir şey yaptım elimdeki malzemelerle. Kabak, patlıcan, patates, işte soğan, biber falan bir şeyler ekledim. Güvecimsi. Yani güveç aslında ama onun gibi bir şey yaptım işte. Ee, neyse şimdi kapattım onu. Bir yandan uzak şehire bakıyorum. Ay ocak da nasıl kirlenmiş, şimdilik bir yalandan sileyim şöyle. Birazcık soğusun da tam silerim. Neyse şimdi bir kış çayı yaptım. Ve bir yandan uzak şehire bakıyorum.
Arkadaşlar herkese bir salı gününden selamlar. Biz şimdi işten çıktık. Allah'ım buz gibi hava. İnanılmaz soğuk. Bu hafta zaten Hollanda'da kar bekleniyormuş. Kar yağabilirmiş büyük bir ihtimalle. Bakalım ya, o kadar soğuk ki yağabilir yani gerçekten. Şimdi bugün kayınvalidem çağırdı. Bugün evdeymiş, çalışmamış, yemek bir şeyler hazırlamış. Oraya yemeğe gidiyoruz şimdi. Bir yandan da yağmur yağıyor.
Arkadaşlar bir çarşamba sabahından günaydın herkese. Gördüğünüz gibi sarıp sarmalandım. Acayip soğuk dışarısı ya ve çok fenasal bir yağmur yağıyor şu anda. Şimdi eşim beni işe bırakıyor. O bugün evden çalışacak. Ben işe gidiyorum. Sabaha kadar yağmur yağdı bugün vallahi.
Arkadaşlar bir iş çıkışı, eve gidiyorum şimdi. Otobüse döndüm bugün. Eşim evden çalıştığı için. Bugün bizim sokakta çalışma vardı. O yüzden her yerde bunlardan var ama bitirmişler şükür. Dostlar, mumlar yandığına göre akşam vakti olmuştur ve keyif yapılmaya geçilmiştir bile. Şimdi biz yemeklerimizi yedik, çaylarımızı içtik ve bugün benim bir diyetisyen görüşmem vardı. Daha doğrusu ikinci diyetisyen görüşmem vardı. Eksi bir nokta sekiz kilo ile iki haftayı geride bırakmış bulunuyorum arkadaşlar. iki kilo daha vermişim. Gerçekten çok mutlu oldum. Sabah tartıldım. Diyetisyenimle de görüştük akşam ve işte ufak tefek güncellemeler yapacağız diyet listemde. E, onları falan konuştuk vesaire. Şimdi dediğim gibi rahatlama moduna, dinlenme moduna geçtik biz. Mumlarımızı yaktım ve bir diziye başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde Yargı'ya başladık, onu bitirdik. Şimdi e, bu diziyi bayağı bir övdüler ama galiba biraz kısa bir diziymiş bu. E, kaç bölüm olduğuna bakmadım ama şimdi ona başlayacağız. Kara Para Aşk. Bakalım nasıl çekecek mi bizi? Geçenlerde dediğim gibi Yargı'yı başladık, Yargı'ya başladık, bitirdik. Yani Yargı'nın tadı damağımızda kaldı, öyle söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir diziydi. Yani ara ara özlüyoruz, o şekilde <laughs> söyleyeyim. Yani gerçekten güzeldi. Şimdi de bakalım buna başlayacağız. Bizi çekecek mi göreceğiz.
Herkese günaydın dostlar. Bugün günlerden cuma günü ve birkaç gündür vlog açmıyordum. Çünkü boş şeyler çekmek istemedim açıkçası. İşe gittik geldik vesaire derken.
Ee, pek fazla bir şey yapmadım tabii ki bu hafta. Hafta içleri genelde zaten bir şey yapılmıyor. Bugün ama akşam bir alışverişe gitmemiz lazım. Daha doğrusu hafta sonu bir misafirliğe gideceğiz. Onun için bir böyle hediye paketi gibi bir şey yapmam lazım yine. O yüzden bugün onun alışverişine gideceğiz. Hafta sonu misafirliğe gideceğiz cumartesi günü ve pazar günü düğüne gideceğiz. Bu hafta sonu full dolu geçecek yine. Yoğun hafta sonlarından bir tanesi olacak. O yüzden dedim bugün açayım en azından. Bir şeyler yapacağız. Onları çekerim. Hani boş bir video olmamış olur diye düşündüm en azından. Geçen hafta sonu şöyle bir kaban aldım arkadaşlar hanemden. Size göstermeyi unuttum. Şöyle kahverengimsi bir kaban. Ee, siyah alacaktım ama bu rengini gördüm. Bu rengi de çok hoşuma gitti ve aldım. Şu şekilde uzunluğu. Bir de şöyle bir şal almıştım o gün. Şöyle bir renk uyumu yakalayayım dedim. Dün de şu kahverengi çantamı şöyle aldım. Bir de biliyorsunuz şöyle botlar almıştım Primark'tan. Yani bu senenin modası gerçekten her halimizden anlaşılıyor bu sene.
Herkese bir cuma çıkışından selamlar dostlar. Sonunda hafta sonu diyoruz. Biz şimdi işten çıktık az önce ve markete gidiyoruz ve Action'a uğrayacağız. Ee, sabah söylemiş miydim hatırlamıyorum ama bir hediye hazırlamam lazım yarın için. O yüzden Action'dan onun malzemelerini alacağım. Bir de işte ufak tefek marketten almam gerekenler var. Onları alacağız. Şimdi yoldayız.
Sığmıyorum dünyaya, dar geliyor.
Evet, ilk durağımız Action dostlar. Giriyoruz şimdi. Uy, sıcacık. Arkadaşlar ben hediyelikleri bir yandan alıyorum, atıyorum. Kalabalıklaşmaya başladı. O yüzden hızlıca halletmeye çalışıyoruz. Şimdi bir bitki bakacağım.
Evet dostlar, bizim sepet şu şekilde. Şimdi kasadayız. Şimdi Albert Heijn'a girdik dostlar. Dostlar biz Action alışverişimizi hallettik ve Albert Heijn'a girdik bir de. Biraz bir şeyler aldık. Orada çok çekmedim. Eve gidince gösteririm onları. O işlerimizi hallettik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bizim burada bir Mehmet Usta var. Et falan bir şeyler yiyelim dedik. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, Mehmet Usta. Dostlar bakalım yer bulabiliriz inşallah. Vallahi bilmiyorum. Bulamazsak da eve gideriz artık. <laughs> Eve bir şeyler sipariş veririz. Ne yapalım? Arkadaşlar biz az önce eve geldik ve hemen şöyle Action alışverişini göstereyim. Şurası tam yüz euro tuttu arkadaşlar. Ve neler aldım hemen sağ baştan başlayalım. Şunları şöyle hediyelik olarak aldım arkadaşlar. Yılbaşı zamanı çok güzel hediyelikler geliyor Action'a. Görmüşken alayım dedim. Ee, şöyle iki tane manikür pedikür set aldım. Şöyle bir tane banyo seti aldım. İşte duş jeli, e, banyo tuzu, body lotion, işte bir tane de şöyle havlu koymuşlar. Çok güzel bir set. Böyle aldım, dursun. Ee, şöyle üç adet üçlü yani bir havlu seti aldım arkadaşlar. Bunu yarınki yapacağımız hediyenin içerisine koyacağım bir tanesini. Yine onun içerisine, hediyenin içerisine koymalık şöyle bir bitki aldım. Şöyle bir mum aldım arkadaşlar. iki adet şampuan ve şöyle bir şey gördük dostlar Action'da. Hemen alalım dedik. Masaj yapma aleti. Bakalım güzel mi kötü mü yorumlarım size. Şöyle bir tane makyaj pamuğu, dört adet deodorant ve hediyelikleri böyle süslemek için, kurdale falan yapmak için böyle bir şey aldım arkadaşlar. Action'a full böyle yılbaşı hediyelikleriyle ilgili bir sürü ürün gelmiş. Çok güzel şeyler vardı. Bu tabii seçtiğim aralarında en e, sadesi. Çünkü böyle bir şey arıyordum yani renk olarak. Şöyle iki adet vazelinden el kremi. Bunlar da böyle hediyelik olarak aldım. Zamanı geldiğinde kullanırız. Şöyle eldivenlerden aldık arkadaşlar. Tüy toplama yapışkanlı kısımları bitmişti. Bundan aldım dörtlü. Ve Vileda ne derler arkadaşlar buna? Vileda'nın başlığını aldım. Bendeki birazcık eskimişti. O yüzden tekrardan görmüşken alayım dedim. Sünger ve şöyle onlu bir sarı bez, mutfağın olmazsa olmazı. Yarınki hediyenin içerisine koymak için şöyle bir koku aldım. Ve şöyle bir sıkma torbası aldım arkadaşlar, ikili.
İçinde galiba sekiz sekiz tane varmış. Az biraz. O yüzden iki tane aldım. Bir kutudaki az geldi. Şöyle mutfak deterjanı ve tüm yüzeylerde kullanabilmek için şöyle bir temizleyici. Ve şunlar yine yarınki hediye için kullanacağım altlık. Ve iki adet de şöyle şekerlik gibi, yani böyle içine ne isterseniz koyabilirsiniz. Her türlü şey kullanabilirsiniz. İki adet bundan aldık. Az sonra hediyelerimizi hazırlayacağız. Bir de şöyle bir yoga matı aldım arkadaşlar. E, spor yaparken kullanmak istiyordum. Görmüşken alayım dedim. Ve Action alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar.
Dostlar herkese günaydın. Cumartesi sabahındayız şu anda. Biz şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Dediğim gibi bir misafirlik durumumuz var bugün. Oraya gidiyoruz. Hediyemi hazırlamıştım. Onu size göstereyim. Bakınız şöyle çok tatlı bir hediyelik yapmış oldum. Şunların içerisine dünkü yaptığım hurmalardan koydum. Ve biraz da lokum koydum. Mum, koku, bitkimiz ve bir adet de havlumuz. Şu şekilde de <laughs> kurdale yapmaya çalıştım. İlk defa yaptım diyebilirim. Her şeyi beceririm ama şu kurdale olayını bir türlü beceremiyorum. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Bu şekilde oldu.
Arkadaşlar günaydın. Az önce uyandım ve kar yağmış. Bir arkadaşın storiesinde gördüm. Gece acayip yağmış. Bizim burada az gözüküyor şu an. Bir bölge daha var buraya yakın. Kayınvalidemgilin ora hatta. Oraya bayağı bir yağmış. Ama şu an bak erimiş biraz, yani herhalde sabah olunca o gece atmış. <laughs> İlk karı görüyorum şu an Hollanda'da.
Yani geçen sene kar görmedim. Hani yine bazı bölgelere yağmıştı ama hani böyle görmemiştim. İlk karımız hayırlı olsun.
Herkese bir pazar gününden günaydın dostlar. Dün size çekim yapamadım. Niye? Dün çünkü misafirliğe gitmiştik. Misafirliğe ailecek gittik. O yüzden çekim yapamadım tabii ki. Dünkü hediyemi beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlayın nasıl olmuş diye. Hediyeyi onlara götürmek için hazırlamıştım. E, çok beğendiler onlar da. Bir buçuk saatlik bir yere gittik. Bayağı bir uç tarafında Hollanda'nın Belçika'ya bir yirmi otuz kilometre falan kalıyordu yani yeri o şekilde. Bir buçuk saat gittik. Bir buçuk saat dönüş. üç dört saat orada oturduk. Çok güzel ağırlandık. Tabii ki çekmek isterdim ama aile içi durumlarda bu şekilde olunca çekmiyorum. Yani kimse rahatsız olmasın diye. Bugün günlerden pazar dediğim gibi. Aslında video atmak istiyordum bugün. Editine de başladım. Ama yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Bu aralar bir şaştı yine video günlerim. Biraz yoğunluktan dolayı ve Instagram'da biraz aktifim bu aralar. E, o yüzden bir tık YouTube kısmı şaştı. Bugün video atmaya çalışacağım. Ama bir de düğünümüz var bugün uğramamız gereken. Oraya uğramamız gerekiyor. Ee, uğramadan önce evdeki işleri halletmem gerekiyor. Yapamadım dün mesela bütün gün evde olmadığımız için temizlik yapmam gerekiyor. Vesaire. Bir onları halledeceğim. Çamaşır falan attım şimdi zaten. Çamaşır yeni kurumuşları katladım, yerleştirdim. Yeni çamaşırları attım. Bir posta daha atmam gerekiyor çamaşır. Evi süpürüp silmem gerekiyor. O şekilde işler var. Bunları hemen çabucak bitirip editi yapıp paylaşmak istiyorum. Şimdi küçük odadayım. E, kuruyanları aldım ve şunlar ütülenecekler. Bunları ayırdım. E, şurada da bir tane <laughs> çorap kalmış. Eşini bulamadım herhalde. Kirli sepetinde kaldım. E, bunlar ütülenecekler. O yüzden bunları alıp ayrı bir yere koyacağım şimdi. Yeniler bitmek üzere. Onları sereceğiz. Şuranın örtüsünü yıkatıyorum şu anda. Şu kısmın ve şu kısmın iki adet örtü seriyorum buraya. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar işte beyaz koltuğun sıkıntıları, kirli. Direkt oturduğun yani bir sene içerisinde, bir buçuk sene içerisinde e, bayağı bir kirlendi şu kısım özellikle. Yani kararmaya başladı sürekli oturduğumuz yer bura olduğu için. Ben de örtüyle çare bulmaya çalışıyorum işte. Ve koltuk kılıflarını yıkatmaya attım. Güzelce bir mis olsun burası. Nevresimler de tamamdır arkadaşlar. Dostlar size en son ne zaman açtım hatırlamıyorum ama ben yemek faslına geçtim. Şu anda saat dört. Bugün kahvaltıyı çok iyi yapamadığımız için erken acıktık. Tavuk kızartıyorum. Çıtır tavuk kızartıyorum ve patates kızartıyorum. Bugünkü menümüz bu şekilde olacak. Bu arada düğüne gidecektik ama o iptal oldu. Düğüne gitmiyoruz. O yüzden güzel, rahatça bir
E, temizlik yaptım evde ve şimdi de yemeğe giriştim. Arkadaşlar Titanic'i koymuşlar. Ay en sevdiğim filmlerden bir tanesi var ya Titanic. Ay altta da uzak şehir reklamı çıktı ya. Dur sen bir git. Sevindim vallahi, daha başları bir de gemiye binmeye başladıkları zaman tam.